İbn Ömer radıyallahu teala anhuma'dan rivayet hadis-i şerifte. Resulullah buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. La budde min hasfin ve meshin ve racfin. Mutlaka ki kıyamet kopmadan evvel bazı insanlar yerin dibine batırılacak. Ve mutlaka kaçınılmaz olarak büyük zelzeleler olacak ki yani efendim batmalarla beraber yani göçükler olacak. İller, koca vilayetler, memleketler batacak. Mutlaka meshler olacak. Mesh yani maymuna ve domuza dönüşmeler. Maymuna ve domuza dönüşmeler olacak. Bazı insanların e, suretleri e, görünür halden çıkarılacak. E, iç durumları dışına yansıyaraktan bakacaksın adama, adam maymun olmuş. Bunlar eski ümmetlerde oldu, bizim ümmette olmadı. Kıyametten evvel bizim ümmette de olacak. Kıyamet kopmaya yakın zamanda olacak. Kâlü ya Resulallah, fiyâzil ümmeti. Ya Resulallah, bu ümmetin içinde mi bunlar olacak? Buyurdu kâle neam. Evet, bu ümmetin içinde bunlar olmadan kıyamet kopmayacak. Bunun için hangi şartlarda bunlar olacak? Neler belirdiğinde, hangi alametler zuhur ettiğinde olacak? Burada da bir uzun gidiyor hadis-i şerif. sekiz dokuz madde var şimdi, vakit onlara yetmiyor da. Vektefer ricâlu bir ricâli ve nisâ'u bin nisâi. Şehvetlerini tatmin bakımından erkekler erkeklerle yetindiği zaman, kadınlar kadınlarla yetindiği zaman, lezbiyenlik yaptığı zaman, işte o zaman bunların tam zamanıdır buyuruyor. Bunlar olacak. Yani eli kulağında. Ha biz bu işi geciktirmek istiyorsak, bu sohbetleri, bu konuları işleyerek, siz de tebliğ ve davetlerini yaparak bu belaları geciktirebiliriz. Ama çare yok, olacak yani kıyamete yakın. Allah bizim zamanımızda nasip eylemesin. Amin. O zamanlara kalmaktan bizi muhafaza eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. <clears throat> Ala.